Momowiki.
Evet arkadaşlar, bugün bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzda burada gördüğünüz arabaları parkurdan zıplatarak köpek balığını ağzına sokmamaya çalışacağız. Burayı bir kutu kutu bırakacağız. Arabalar kutunun içine girerse kutuya girenler tekrar yarışacak. Size şimdi parkurumuzu göstereyim. Burada seyircilerimiz var. Burada uçaklarımız. Gayet uzun bir parkur. Burada park etmiş arabalarımız var. Evet, istediğiniz arabayı kullanabilirsiniz. Bazılarının ağırlıkları daha ağır, bazıları daha hafif. Hafif olan daha uzağa gidecektir diye düşünüyorum. Ağır olan daha yakına gidecektir. Stratejiyi belirlemek sizin elinizde, istediğiniz arabayı kullanabilirsiniz. Burada da uçaklarımız var. Evet, şimdi yarışmamıza başlayacağız. Burada Labubu Bebek, Superman, Minion ve Örümcek Adam da mevcut. Benim favorim bu araba kesinlikle. Spor araba. Çok güzel gideceğini düşünüyorum. Evet, şimdi parkurumuz bu şekildeydi. Ee, evet, ilk yarışmacımız Momo. Evet Momo, hangi aracı seçeceksin? Evet.
Bu aracı seçmek istiyorum.
Güzel bir arabaya benziyor. Evet, çok güzel turuncu bir araba. Çok hızlı bir arabaya benziyor, evet.
Evet.
Parkurumuz yerinde. Aracımıza diyorum.
Deneye diyorum.
Aa, evet, kutuya girdi. Evet, şimdi ikinci yarışmacımız da. Evet, şimdi ikinci yarışmacımız hangi aracı seçecek acaba? Evet İlke, seç bakalım aracını.
Ben bu arabayı seçmek istiyorum. Bana birazcık Hulk'u anımsatıyor.
Oo, Hot Wheels'ın çok şık bir arabası. Çok hızlı. Çok...
Severim Hulk'u.
Evet. Şimdi aracımızı yerleştirdik. Parkurumuz bu şekilde.
Bence girmeyecek.
Gidiyor.
Biraz yamuk gibi görünüyor ama başlıyorum. Başla bakalım. Maalesef girmedi. Bu aracımızı köpek balığı yiyecek. Evet, köpek balığımız. Köpek balığımızın karnına. Evet. Köpek balığımıza afiyet olsun. Şimdi tekrar geliyoruz buraya. Tekrar Momo'da sıra. Evet, şimdi Momo hangi aracı seçecek acaba?
En sevdiğim diğer renk.
Az önce başarılı olmuştu, acaba bu sefer başarılı olacak mı? Evet, aracı yakından bakalım. Ama evet, araç çok şık bir araba. Spor bir araba. Çok hızlı bir arabaya benziyor. Evet, bakalım.
Nasıl bir girmezse hiçbir araba girmez.
Evet, şu an bırakıyorum. Bırak bakalım. Mamut maalesef. Bu aracımızda köpek balığının midesine duvar Kendisine afiyet olsun diyoruz ve sıralık yarışmacımıza geçiyoruz. Evet, az önce başarısız olan Wiki bu sefer yapabilecek mi? Şimdi bir araç seçecek kendisi.
Ben yine aynı tür bir araçtan gitmek istiyorum. Yeşil rengini çok severim.
Çok değişik, timsaha benzeyen bir araba.
Evet, denemem ben o kadar iddialı değilim ama
Evet, bence burayı düzeltmemiz gerekiyor biraz. Evet, şu an daha iyi gideceğini düşünüyoruz. Evet, iyiydi. Evet, şu an başlıyor timsah aracımız.
çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Cidden.
Araba çok havalı görünüyor.
Maalesef ucundan biraz bir alamıyor, bir alamıyor. Bu da köpek balığımızın midesine gidiyor. Köpek balığı çok yine dedi. Bu da bu şekilde tekrar Momo'ya dönüyoruz. Evet Momo, hangi aracı seçeceksin?
Yok, bunu seçmeyi düşünüyordum ama... Ben Hot Wheels'tan devam etmek.
Hot Wheels'tan devam etmek istiyor.
Çok kötü bir araba olduğunu düşünüyorum ama.
Ki aracı beğenmedi ama Momo inatla bunu seçmek istedi. Kendisine güveniyor. Şimdi de gördü. Yolu kontrol etti. Parkura baktı. Aynalarını kontrol etti. Maalesef bir kazaya sebep oldu. Gördüğünüz gibi uçaklar yere düştü. Araç girmedi ve köpek balığına yem oldu. Köpek balığımız bu aracı da yerken hemen bir ikiye veriyor. Evet Wiki, hangi aracı seçeceksin?
Ben bu aracı seçeceğim. Bu aracı.
Güzel bir seçime benziyor. Çok heybetli bir araba, çok korkunç duruyor. Çok hızlı. Akif etmeden ben seçmek istedim. Tamamdır. Evet, şu anda bırakmak üzere ve abi maalesef girmediği gibi evet büyük bir kazaya sebep oldu. Bu da köpek balığımızın midesine giderken tekrar evet Momo. Ee,
Bence burada en önemli şey araba seçimi gibi geliyor.
evet arabalar, evet en önemli. Ben orada çok iyi bir araba seçti. Benim de favori arabam. Spor bir araba ve çok hızlı bir araba. Çok da dengeli bir araba. Evet, bakalım bu araba ne yapacak?
Çok ümitliyim ben, evet.
Umarım bu sefer köpek balığına yemek yem olmaz.
Burayı düzeltebiliyor muyum?
Tabii ki düzelt.
Momo hile yapıyor.
Evet, birazcık parkurda düzeltme yaptık. Evet. Oo, çok iyi gitti ama maalesef hedefi bulamayacağız.
Maalesef. Evet Wiki.
Artık son turlar öne geçmen lazım. Güzel bir araba seçmeni bekliyoruz.
Ben bu arabayı seçmek istiyorum. İlk gözüme bu araba takıldı.
Bakalım hemen arabanıza. Evet, üstte açık bir araba, rüzgarla üşümeyin, dikkat edin. <laughs> Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız. Sanki bu sefer olacak gibi. Hadi bakalım.
Aa, çok yaklaştın ama bu da olmadı. Canım, bu da köpek balığımıza yem oldu.
Biraz daha yavaş araba seçmeliyim.
Biraz daha ağır bir araba seçersen bence daha yavaş olur. Evet.
Güzel bir
Seçime benziyor. Bakalım arabaya. Evet, güzel bir arabaya benziyor. Çok da hızlı bir arabaya benziyor. Umarım çok fazla gidip piste aç.
masif. Ne ağır bir araba. Olacak bu yüzden dengeleyeceğim. Evet.
Wiki olmayacak diyor. Momo olacak diyor. Momo piste müdahale ediyor. Evet. Ha, maalesef çok yaklaştı ama girmedi. Olmadı. Evet, hazır Momo. Evet, sen de artık sıra. Bir tane atarsan artık.
E, arabayı, şu arabayı çok beğendim. Özellikle rengini.
Evet, çok güzel. Bana bir arabayı anımsattı. Evet, çok güzel bir araba.
Bu olacak gibi hissediyorum. Bu olacak gibi hissediyorum. Ve otopilotu alıyorum.
Ve evet, gerçekten de oldu. Şu an durum bir bir. Harika. Evet, şu anda artık kutudaki arabaları alıp son yarışlarımızı yapacağız. Kazanan e, galip gelecek ve tüm oyunu kazanacak. Şu an araba kutunun içinde iki adet arabamız var. Arabaları sahiplerine teslim ediyorum. Bu Momo'nun, bu da Vicky'nin. Evet, hazır mısınız? Son sıra siz. Önce kim başlamak istiyor?
Arkadaşlık kazansın Momo.
Tamamdır. Şimdi artık final turuna geçebiliriz. Evet, şu an final turundayız. Evet. Momo, tek bir hakkın var diyelim. Ne diyelim? Ne yok. Tamam, herkesin bir hakkı var. Kısmı. Tamam. Son tur. Kazanan galip gelecek.
Arabama güveniyorum.
Arabasına güveniyormuş Momo.
Ben güvenmiyorum. Beni
Yarı yolda bırakmaz.
müdahale de etmezsen Momo.
Evet.
Susarsan ki.
Maalesef çok yaklaştı ama girmedi o. Evet, gözden Vicky de yani. Evet Vicky. Eğer atamazsan berabere bitecek ama atarsan dediğim kazanacaksın. Bu araba benim şansım.
Hadi bakalım. Ee, ben kaybediyorum diye. Evet ağlıyorum. <laughs>
Bir lavaboyu çeker mi?
Size bu ağlıyor. Momo kaybediyor diye.
Haydi bakalım çekiyoruz.
Evet. Final turu. Son atış. Gözler pistte. Ah, çok güzel gitti fakat kimse kazanamadı. Neyse, berabere bitti. Dostluk kazandı. Buradaki arabalarımız da bu şekilde seçilmediler. Ama olsun, güzel bir yarıştı. Herkese teşekkürler. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.